Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Vel fa'u nahvu tecibu tekbiratul iftitahi vel kıyamu. Okuduğumuz metnin mefhumu. Mamulü bittebiye yani amilin direkt etki yapmayıp irabı değişken olan 5 mamulün ikincisi 10 harfi atıftan biriyle olan matuftur. Atıf da deniliyor, matuf da kullanıyor. Göreceğiz. Okuduğumuz metnin kelime anlamı. 10 harfi atıftan ikincisi nedir? Vel fa'u fa'dır. Fa'nın örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? Tecibu tekbiratul iftidahi fel kıyamu. Terkibindeki el kıyamu kelimesi gibisidir. Tecibu vaciptir, farzdır. Ne? Tekbiratul iftidahi, iftitah başlangıç tekbiri, fel kıyamu sonra kıyam. Şimdi örneğimizi tekrar görelim. Üç terimi hatırlıyoruz. Matufun aleyh, harfi atıf ve matuf. Tekbiratu matufun aleyhtir. Fa harfi atıftır. Kıyamı ise matuftur. Harfi atıflar kendisinden sonra gelen kelimeleri ki buna matuf deniliyor. Kendilerinden önce geçmiş olan kelime üzerine atfeder. Burada buna matufun aleyh denilir. Matufun aleyhin durumuna göre de irab alacaklar. Şimdi tecibu vaciptir. Fiil ne? Tekbiratul iftidahi, iftitah tekbiri. Tekbiratu faili, tecibunun failidir. Aynı zamanda muzaftır. İftidahi muzafın ileyhtir. F harfi atıftır. Görevi kendisinden sonra olan kelimeyi kendisinden önce geçmiş olan kelimeye bağlamak. Buradaki kıyamü kelimesini tekbiratüne bağladı. Ne demek bağladı? Tekbiratündeki kelimenin, tekbiratünün hareketinin aynısını kıyamı da kullandı. Aynısını kullandı. Onu alıp oraya vermedi. Tekbiratü hareketsiz, hareketsiz bırakır. Peki tecib onda amel etti diyebilir miyiz? Direktmen amel etti diyemiyoruz. Fa vasıtasıyla amel ettiği için mamulü bittebiyedir. Yani matufun aleyhler amilden etkilenebilirler. Matufun aleyhin irabı neyse matufun irabı da aynıdır. Ondaki irab onda kullanılır diyoruz. Buna da tabi olmak yoluyla ne yapılıyor? Mamul deniliyor. Konumuzun mamulü genel özetlersek mamul yani amilden etkilenenler 30 tane, kendi içinde iki kısım. Ayrıldığı noktalara dikkat ediyorum. Mamul bil asale neydi? Amilin direkt etki yaptığı mamuldü. Harekeleri değişmiyordu. Bunlar 25 tane, 4 çeşitti. Bunların hepsini ezberliyorum. İkinci kısım ki şu anda onu müzakere ediyoruz. Mamulü bit tebiye yani amilin direktmen etki etmediği, irabı da değişken olanlardı. Bunlar 5 taneydi. Şu anda müzakeresini yapıyoruz. Bu 5 mamulden birincisi sıfattı. İkincisi 10 harften birisiyle yapılan atıftı. Buna matuf da denildiğini söyledik. Şu anda onun müzakeresini yapıyoruz. Harf atıflar birincisi vav, ikincisi fa'dır. Şu anda fa'dayız.
Buraya geldiğimizde mutlaka konumuzun anlattıklarımızı kayıt altına alıyoruz. Vel fa'u fa'dır. Yani mamulü bittebiyeden harfi atıflardan ikincisi fa'dır. Amilin direktmen etki etmediği, irabı değişen mamullerdendir. Fa örneği ne gibidir? Nahu gibisidir. Neyin gibisidir? Tecibu tekbiratul iftidahi fel kıyamu. Tecibu tekbiratul iftidahi fel kıyamu tekbir terkibindeki kıyamu kelimesi gibisidir. Tecibu farzdır. Ne? Tekbiratul iftidahi, iftitah tekbiri. Fel kıyamu sonra kıyam. Burada tekbir tecibu fiildir. Tekbiratu faildir. Tecibu fiil olarak tekbiratını etkilemiştir. Fail almıştır. Mamul merfudan faildir. Aynı zamanda tekbiratu kelimesi muzaftır. İftidahi muzafın ileyhidir. Fel kıyamu fa harfi atıf kendisinden sonra gelen kıyamu kelimesini kendisinden önce geçmiş matufun aleyh dediğimiz tekbiratu kelimesine bağlar. Yani tekbiratunun hareketinin aynısını kıyamda kullanır. Burada tecibuya tekbiratuna etki yapan tecibu kıyamaya direktmen etki yapmamıştır. Fa vasıtasıyla yaptığını biliriz. Harf atıflar konusunda bol uygulama yaparak konunun kalıcı olmasını istiyorsanız harf atıflar oynatma listesinden ayet uygulamalarını yapabilirsiniz.